Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Çakmak Mahallesi'nde bir köy evi tanıtımı için gidiyoruz. Köy evinin çekimini yapacağız. Çakmak mahallemiz Gönen'e 10 kilometre mesafede. Doğayla iç içe, manzara olarak çok güzel bir köyümüz. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Çakmak mahallemizdeyiz. Çakmak mahallemiz Gönen'e 10 kilometre mesafede. Burada 1140 metre arsa içerisinde 105 metre bir ev tanıtımı için geldik. Masrafsız bir ev. Manzaramız da oldukça güzel bir yer. Şöyle bir bakalım yerimize. Yerimizin girişi buradan. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut.
Yerimizin içerisinde otlar var. Mal sahibi bunları temizliyor. Yerimizin içerisinde burada kuyumuz da mevcut. Artezyen kuyumuz var. Burada girişte otopark var. Araç otoparkı. Yine burada boş bir alanımız mevcut. Yine aynı şekilde burada da bir boş alanımız mevcut değerli izleyicilerimiz. Yerimizin içerisindeki kuyumuz. Drone çekimlerini de göreceksiniz. Önce bahçeyi bir gezelim. Buradan da manzaramız. Yine burada alt tarafta komşumuz taş ev yapıyor. Burası da manzaramız, köyümüzün manzarası. Evimizin arsasından. Bu içerisindeki görmüş olduğunuz yapılar da yerimizin içerisinde değerli izleyicilerimiz. Evimizde masrafsız bir ev görmüş olduğunuz gibi. Yine burada evimizin altında yine burada bir boş alanımız mevcut. Burası da dam. Daha öncesinde hayvan bakılmış. Burada şu anda boş. Burası evimizin giriş kapısı. Yine burada sınırımızda çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Evimizin bitiminde yine burada bir evimiz mevcut. Burası çok eski bir yapı, taş ev.
Özellikle bunu da göstermek istiyorum. Burada da fırınımız var. Yine burada dışarıda da lavabomuz mevcut. Tabi içeride de var zaten. Girişimiz buradan. Yine burada girişte bir verandamız mevcut. Yerlerimiz laminat parke. Girişte burada bir odamız var. Yine burada odanın bitiminde yine burada bir odamız mevcut. Buradan da manzaramız. Burada mutfağımız var değerli izleyicilerimiz. Girişte sağ tarafta lavabomuz, banyomuz mevcut. Mutfağımızdan burada bir balkonumuz var. Çıkış var. Buradan da yine köyümüzün manzarası. Mutfak da oldukça büyük.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Evimiz masrafsız bir ev. Arsa büyüklüğü de gerçekten büyük. 1140 metrekare bir yer. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.